Hepinize selam dostlarım. Yani bugün e, şey Dragon City atmayı planlıyordum zaten. Dragon City'de videomuz. Ama bugün Supercell çok değişik bir şey yaptı. Hemen onu size göstermek istiyorum. Gerçekten Supercell bunu yapabildi? E, bilmiyorum. Arkadaşlar yıldız puanlı bir e, turnuva düzenledi. Yıldız puanı turnuvası. Şampiyona var ya arkadaşlar. İşte o turnuva. Arkadaşlar o turnuvada e, şey yıldız puanlı mega kutulara yeni bir e, özellik gibi bir şey geldi bugün. Şöyle. Brawl Pass falan da açacağız. Ama arkadaşlar markette gerçekten şöyle üç bin yıldız puanlı iki tane mega kutu var. Hatta biz bir, bir mega kutu daha açacağız. Üstüne bir büyük kutu daha yapıştıracağız. Gerçekten bugün Brawl Pass'ı açacağız. Bugün karakter çıkar inşallah yani. Ben başka bir şey demek istemiyorum. Hemen başlayacağım. Çıkmazsa direkt videoyu kapatıyoruz ve Dragon City videomu bekliyorsunuz. Yani haftaya haftaya video atıyorum biliyorsunuz. Hemen başlayalım. Şöyle büyük kutu ile. Brawl Pass'ten verirse çok sevineceğim. Ücretsiz kutu. Büyük kutu. Buradan vermesin, sıkıntı yok yani. Bayağı bir mega kutu gelecek yani. Ben çılgınım. Ben çılgınım arkadaşlar yani. Ben çılgınım yani, bilirsiniz beni. Acımam. Tamam, mega kutudan beş yazdı. Sıkıntı değil arkadaşlar benim için bunlar. kırk beş hiçbir şey yok. on elmas daha aldık. Mega, e, mega kutulara geçeceğim şimdi. Evet hemen şöyle. Sinir olursam arkadaşlar gerçekten Piper'ı alabilirim. İki tane mega açıyorum şu an yani. İkisinden de beş yazdı. Çıldıracağım. İlk önce e, büyüyü açalım. Galiba Piper almaya gidiyorum arkadaşlar ben. Evet. Arkadaşlar size bir şey söylüyorum. Şu an ben buradaki Piper'ımı alayım. Yoksa iki tane mega kutumu açayım. Bir düşünürsem. Yani orada çıkma şansı da var ama Piper'ı alırsam da bir savaşçı mı olmuş oluyor en azından. Ya mega kutuya gidesim var arkadaşlar. Ben mega kutuya gidiyorum. beş abi kalbime iner. Abi! Oha! Durun arkadaşlar durun. Bu hayatımın bug'ı olabilir şu an. Bu hayatımın bug'ı olabilir. Yine beş yazdı. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor? Kaç tane mega açtım ben, hiçbir şey çıkmadı. Keşke Piper'ı alsaydım ben ya. Niye öyle bir salaklık yaptım ki? Arkadaşlar iki, üç, beş, altı tane mega açtım. altı tane. Arkadaşlar yılın şanssızı diyebilirsiniz bana. Gerçekten yani Supercell konusunda gerçekten büyük şanssızlığım var. Bugün büyük oyun gelmiş madem büyük oyun oynayalım yani. Büyük oyun da iyidir. Jesse alacağım bir tane. Bir el oynarım. Ama gerçekten bundan sonra yani bu hesap lanetli. Başka bir şey diyemiyorum. Lanetli bir hesaba düştük arkadaşlar. Karşımızdaki boss ne bilmiyorum şu an. Hesaplaşmada oynarım isterseniz. Şurada olabilir. Aynen oradaymış. Ya bu kaçıyor. Dur ben çok girmeyeceğim hasar işlerine. Ultisini dolduracağız ondan sonra. Aa dur, otomatik vurdum yanlışlıkla. Aa. Takılıyor adam da. Bizimkiler de takılıyor. Artık yani Pro Pass'i de fulleriz. Ah be, değmedim. Çok girmek istemiyorum dibine. Ultisini dolduracağız. Birinci ultisini boşa attırdık. Tabi ikincisini ne kadar boşa attırabiliriz onu bilmiyorum. Keyiflik, çıtırlık bir video istiyorum sizler için. Yani çıtırlık bir video ayarladım sizler için bugün. Ya hepsini otomatik bastım. Ben hiçbir zaman moralimi bozmayacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda diğer ki Brawl Stars videosundaki gibi değil. Gerçekten arkadaşlar hesap lanetli. Tam toplam yani emeklerimi verip ben yani toplam altı tane mega kutu açmışım. Hiç sen hiçbir şey atmıyorsun Supercell. Yuh, beni bir gör. Evet arkadaşlar şöyle ee, devam edelim. Bir dakikanızı alacağım hemen. Şöyle. Televizyonun sesi geliyorsa artık sizler için şey yaptım. V V V V Niu niu niu. Bir tane vurayım, bir tane vurayım, bir tane vurayım. Arkadaşlar böyle Her gün bu hesapta böyle geçiriyorum yani günlerimi. Bir daha şampiyonluk gelmesi gerekiyor. Yoksa gelmezse yani hiç ol, iyi olmaz. Gerçekten ben burada emeklerimle altı tane mega kutu açıyorum. Sen hiçbir şey vermiyorsun. Piper alsaydım keşke, Piper'ımız olurdu en azından. En azından bir savaşçı almış olurduk. Abi hiçbirini vermez mi bir insan ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Supercell'den büyük ayıp. Gerçekten büyük ayıp. altı tane mega kutu açtım. Beleş yani arkadaşlar. Beleşe altı tane mega kutu açtık. Ve hiçbir şey çıkmadı abi. Hiçbir şey. Ya Allah'ınız aşkınıza ya. Böyle bir şey var mı ya? Ne yapalım abi, biz duvara mı çarptıralım kendimizi? Ne yapalım yani? Para mı yatırayım oyuna? Ne yapayım? Allah Allah. Para yatırsam da hiçbir şey olmayacak ki. Zaten de yatırmayacağım. Gerçekten gördüğünüz üzere yirmi lira teklif ya. Böyle bir şey yok. Ya sıkıldım ha. Videonun uzaması için bir şeyler yapmıyorum şu an. İşte güç puanlarını da alalım. Artık bitireceğim çünkü videoyu yani. Videonun dışında atarsa gerçekten karakteri şaşırmayacağım. Çünkü altı tane mega kutu düşünsenize yani. Bomba ve mega kutu sayısı yani. Dur hatta orana da bakıyorum. Sonra videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Orana bakar mısın arkadaşlar? Bu oranla hiçbir şey çıkmazsa yani bir şey diyemiyorum artık. Yok abi, en sonunda yani şu olacak. Ya ben oyunu bırakacağım ya da bu hesabı sileceğim yani. Böyle bir şey yok. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.